2025 Bafra Tütün Müzesi'ndeyiz. TÜTMÜ olarak biliyoruz tabii ki. Efendim, geçtiğimiz ay Samsun Büyükşehir Belediyesi'nin öncülüğünde burada Bafra Tütün Müzesi'nde kültür etkinlikleri kapsamında Bafra'daki şairlerin, yazarların katılımıyla 3 gün süren 24, 25, 26 Nisan günleri 3 gün süren buradaki şairlerimiz, yazarlarımız eserlerini sergilediler. Efendim, sanatla ilgilenenler, edebiyatla, kültürle ilgilenenler, öğrencilerimiz, efendim velileri, öğretmenleri, Bafra halkı geldiler. İlk olmasına rağmen ben bir gözlemci olarak hakikaten güzel bir etkinlik oldu. Bu arada tabii ki ilk olması sebebiyle ulaşılıp gelemeyenler muhakkak olmuştur. Ya da hakikaten ulaşılamayan, unutulanlar da olmuştur. Orada herhalde ilk olduğu için burada biraz daha organizeyi mazur görebiliriz. Evet, merhabalar efendim. Şimdi sizleri şöyle güzelce bir önce bir tanıyayım.
Merhabalar.
Müdürümüzden başlayalım.
Değerli Harun abi, öncelikle bizleri hiçbir zaman yalnız bırakmadığın için öncelikle çok teşekkür ediyorum. Yapmış olduğumuz 24, 25, 26 Nisan'daki etkinliklerimizde ciddi anlamda en büyük emeği sarf eden biri olarak şahsım adına nasıl söylenir? Çok teşekkür ediyorum gerçekten. İyi ki varsınız o noktada bizleri desteklediğiniz için.
Eyvallah. Bafra adına her şey, kültür, sanat, her şey, evet.
Aynen öyle. Hepimiz Bafra için, güzel şehrimiz, güzel kentimiz için bir şeyler yapıyoruz ve az önce sizin de söylediğiniz gibi çok değerli ve güzel bir etkinlik ortaya koyarak Bafra'da Samsun Büyükşehir Belediyesi, belediyemiz öncülüğünde Bafra Tütün Müzesi ile birlikte güzel bir çalışma ortaya koyduğumuzu düşünüyoruz.
Evet.
Elbette ki eksikliklerimiz oldu, ulaşamadıklarımız oldu, ulaşıp gelemeyen şairlerimiz, yazarlarımız oldu. Ama hedefimiz hep şuydu. Her köşe başında bir şairimiz, bir edebiyatçımız, bir yazarımız olsun istedik. Burada entelektüelitenin, bilginin ışığında güzel çalışmalar yapalım istedik. Şehrimize kent kültürü bağlamında güzel şeyler katalım istedik ve şairlerimiz, yazarlarımız, değerli büyüklerimiz bizleri yalnız bırakmadılar. Bu noktada değerli Ünal Hocam da bu süreç içerisinde bizleri yalnız bırakmayanlar arasındaydı. Yapacağımız bundan sonraki etkinliklerle ilgili sağ olsun bizleri ziyaret ederek bugün 7 Mayıs 2025'te ziyaret ederek gelecek yapılacak olan çalışmalarda ne gibi özellikle noktalara değinmeliyiz ve nelere dikkat etmeliyiz noktasında bilgi alışverişinde eğitimci kimliğiyle birlikte bizlere gerçekten çok değer kattı. Kendisine de bu vesileyle çok teşekkür ediyorum Ünal Hocama da. Eminim ki bundan sonraki etkinlikte Yazmış olduğu kitaplarıyla, söz ve müziğiyle, şairleri, şairane haliyle beraber hem Bafra'mıza, hem Bafra Edebiyatı'na hem de Bafra Tütün Müzesi'ne katacağı güzelliklerle birlikte çok değerli çalışmalar yapacağız deyip Ünal Hocama da bu vesileyle çok teşekkür ediyorum. Kendisini de burada gördüğümüz için çok mutlu oldum. Çok sağ olun değerli hocam.
Ben teşekkür ederim.
Evet Sayın Ünal Hocam.
Müdürüme nazik ziyareti için, daveti için çok teşekkür ediyorum. Bazı mazeretlerimden dolayı katılamamıştım. Katılamadığım için üzgündüm ama müdür bey sağ olsun bizi aradı, daha sonra görüşebiliriz. Bu konuda bilgi alışverişi yaptık. Kendisine ben şimdi yazmış olduğum kitaplarımı sunacağım kendisine.
Çok sağ olun değerli hocam.
Bazı çalışmalarım var. Bu benim ikinci kitabım.
Ha, onları bir soralım.
Bunlar
Neler, ne, nasıl, ne türlü çalışmalar yaptınız?
çocuk kitapları yazıyorum.
Şöyle yakından bir bakalım hocam.
Evet. Tamam. En son Çiçek Oldum Tıp kitabım Akıllı Zebra Yayınları'nda Türkiye'nin her tarafında satışa sunuldu.
Evet.
Gayet iyi satışı. Çocuk kitabı. Türkiye'de ve yurt dışında satışı var. İkinci, üçüncü baskısı devam ediyor. İnşallah daha çok şiirlerimiz, tekerlemelerimiz, manilerimiz, çocuklar için eğitim kaynaklı eserlerimiz olacak ve olmak üzere.
Yerel için çok güzel şeyleriniz var, değil mi?
Tabii tabii. Bafra pidesi için sözü ve müziği bana ait olan bir şarkı derledik, siz beraber yayınlamıştık. Yaklaşık Bafra'mızda 60 bin üzerinde bir izlenme oldu yerelde.
Yerelde izleme olmuş. Ha, iyi, güzel. Evet.
Yani değişik şeyleri, kültürel öğelerimizi dile getirip şarkı, şiir, türküsü sözleri şeklinde derlemeye çalışıyorum. Bafra'mız için, her şey Bafra'mız için. Bafra'mız için neler yapabiliriz? Bu şekilde çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah ileriki toplantılarda müdürümüzün davetine katılmayı istekliyim.
Çok teşekkür ederiz bu.
Çok güzel bir çalışma oldu. Memnun oldum. Katılamadım, üzgündüm ama ikinci çalışmada inşallah beraber oluruz.
Umuyoruz. İnşallah.
Onları çok fazlasıyla açıkları kapatacağız.
Bafra'mız için
Evet, evet, evet.
İnşallah, inşallah. Güzel bir çalışmaydı. Birinciyi izledim.
Evet.
Güzeldi. İkincisi daha iyi. Bundan sonrakiler daha iyi olacak inşallah.
Geleneksel hale gelecek inşallah.
Geleneksel hale gelir inşallah.
İnşallah. Umudumuz o yönde.
Bafra için ne yapılırsa ben varım kendi açımdan. Sayın Müdürüme şimdi şu yazmış olduğum eserlerimden takdim etmek istiyorum. Kabul edersen.
Çok sağ olun.
Evet.
Çok sağ olun değerli hocam. Biz de müzemizin kütüphanesinde Bafralı yazarlar ve şairlerimiz kısmında Ünal hocamın değerli kitaplarını Sergimize koyacağız.
Evet.
Gelen öğrencilerimize, Bafralılarımıza elimizden geldiğince bunları göstermeye gayret edeceğiz. Okumaktan hiçbir zaman vazgeçmeden devam edeceğiz. Bu vesileyle Harun abimin ve Ünal hocamın da burada bize göstermiş olduğu nezaketle birlikte geriye kalan paydaşlarımıza da hem belediyemize hem Tütün Müzesi'nde çalışan arkadaşlarımıza hem de değerli Emin hocamıza, Hakan abimize, Yavuz abiye ve Erkan Yıldırım
Hı hı.
Emeği geçen herkese.
Evet, evet.
keza arkada görmüş olduğunuz kütüphanenin büyük paydaşı Erkan Yıldırım beyefendiye aittir.
Evet.
Erkan Yıldırım, Erkan abi diyeceğim ben. Erkan abimizin büyük emekleri vardır. Bu vesileyle bu güzel kitaplarımızı da, Ünal hocamın değerli kitaplarını da kütüphanemizde yerini alarak değerli öğrencilerimize okutacağız.
İnşallah.
İnşallah umut ediyoruz ki geleneksel bir şekilde bu şairler ve yazarlar buluşmasını devam ettiririz.
İnşallah.
Edebiyatı konuşmaya, tarihi konuşmaya, sosyolojimizi konuşmaya, kent kültürünü konuşmaya sizler sayesinde devam edeceğiz. Sizlerin bilgisine gerçekten ihtiyacımız var. Değerli bir öğretmen olarak ve değerli bir yazar olarak bizleri ziyaret ettiğiniz için de çok teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim nazik davetiniz için.
Teşekkürler tekrar. Çok sağ olun.
Müdürüm, sayın müdürüm, teşekkürler.
Evet.
Görüşmek dileğiyle.
Evet.
Evet.